Hayırlısı olur inşallah ya. Memnun oldum.
İnşallah. Çok sağ olun.
Kısa bir şey oldu.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne sunmuş. Listeler size geldi zannedersem. Bilgilerimiz içinde. Evet, dosyamızda ne varsa. Aziz Kömürcü kimdir dediğimizde Aziz Kömürcü Kahramanmaraş'ta doğmuş. Lise yıllarına kadar Kahramanmaraş'ta okumuş. Üniversite hayatını Adana'da geçirmiş. Ve akabinde üniversite hayatından sonra kamuya atanmış. Kütahya'da iş hayatına başlamış. Uzun bir süre termik santrallerde bizzat sahada çalışarak işletme şefliği yapmış. Ve akabinde Enerji Bakanlığı'na gelerek son 6 yılında daire başkanı, Enerji Yatırımlar Daire Başkanı görevini yapan birisidir. Yani yaklaşık bir 15 yıllık bir meslek hayatımız var. Bunun 6 yılını daire başkanı olarak geçirdik ve daire başkanlığı görevini yürüttüğümüz daire ise Enerji Bakanlığı'nda Enerji Yatırımlar Daire Başkanlığı'dır. Ve Enerji Bakanlığı hakikaten icracı, yoğun ve en aktif bir dairesi diyebiliriz. Neden aday olduk? Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Konuşmamızın başında da bahsetmiş olduğumuz gibi gerçekten asırların felaket dediğimiz bir süreç yaşıyoruz şu an. Acı bir olay, üzücü bir olay. Tabii bu işin üstesinden kalkacağız. Millet olarak, devlet olarak. Ve biz burada kendimize bir sorumluluk yükledik. Burada biz kendimize bir sorumluluk yükledik. Hem memleketimiz açısından hem ülkemiz açısından biz daha fazla şeyler yapmak istiyoruz. Ve bunu da siyaseten yapabileceğimizi düşünüyoruz. Bu nedenden dolayı aday adaylık başvurusu yaptık Milliyetçi Hareket Partisi'nden. 28. dönem için. Neden Milliyetçi Hareket Partisi? Kahramanmaraş Afşin ilçesinde doğdum ben. Ortaokul, lise, ilkokul Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde okuduk. Ve o yıllarda biz Ülkücü Hareket'le tanıştık. O heyecanı, o duyguları orada yaşadık. Türk milliyetçiliğini ruhumuza işledi diyebiliriz yani. O fikirler, Türk milliyetçiliği ruhumuzu işledi. Heyecanımızın ana motivasyon kaynağı oldu. Ve üniversite hayatımızda bilfiil yine teşkilatlarda, ülkü ocaklarında ve üniversite teşkilatlarında bilfiil çalıştık, görev aldık. Yine meslek hayatımıza geçtiğimizde milliyetçi kuruluşlar diyelim, yan kuruluşlar diyelim. Oralarda bir şekilde görev aldık.
Ya bir Türk milliyetçisi olarak, bir ülkücü olarak bizim yerimiz Milliyetçi Hareket Partisi idi. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin, teşkilatın bir evladıyız. Bir aidiyet duygumuz var teşkilata karşı. Bu nedenden dolayı tercihimiz Milliyetçi Hareket Partisi oldu. Tabii Türk milliyetçi ve ülkücü olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni tercih ettik ama şu da var orada. Ya bu ülkeyi gerçekten önümüzdeki yüzyıla taşıyacak, 21. yüzyıla taşıyacak siyasi partinin, siyasi kadronun Milliyetçi Hareket Partisi'nde olduğuna inanıyorum. O vizyonu Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadrolarında, politikalarında görüyorum aynı zamanda. Ve buna inancım da tamdır. Bu inanç doğrultusunda aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi'ni tercih ediyorum. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli Beyefendinin, sizler de takip ediyorsunuzdur aynı zamanda. Biz de yıllardır kendisini yakından takip ediyoruz ve kendisini hakikaten takdir ediyoruz, liderimizi. Ona karşı gerçekten bir inancımız var. Bu ülkeye karşı, bu devlete, bu millete karşı gerçekten ayrı bir sorumluluk hissettiğini düşünüyoruz kendisinin. Bu nedenden dolayı biz kendisinin, liderimizin, genel başkanımızın yanında olmak istiyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday olmamızın ana nedenleri bundandır. Aday adaylık başvurusu yaparken ana düşüncemiz hani genel merkezimizin, genel başkanımızın takdirindedir. Listede olsak da olmasak da biz kesinlikle sahada olacağız burada. Memleketimize, hemşerilerimize, teşkilatımıza bir şekilde burada hizmet etmeye çalışacağız bu süre içerisinde. Allah nasip ettiğinde aday olduğumuzda ise bu acı olaylar, bu enkaz, bu afetten nasıl çıkacağımız noktasında ise şu anki Cumhur İttifakı'na tam anlamıyla güvenmek ve inanmak gerekli öncelikle. Neden? Geriye dönük projelere baktığımızda Cumhur İttifakı gerçekten çok büyük projeler imza atmış ve başarıyla sonlandırmış. Bunları saymak da bitmez gerçekten. Bunu kamuoyu da biliyor, Türk milleti de biliyor. Bu nedenden dolayı Cumhur İttifakı'nın inşallah şu anki mevcut Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 14 Mayıs'ta seçildiğinde hızlı bir şekilde bu bölgeler tekrardan toparlanacaktır. Hızlı bir şekilde ve toparlanmaya zaten başlanmış hızlı bir şekilde ve bu süreci hızlı bir şekilde bu bölgeyi tekrardan ihya edecek, tekrardan inşa edilecek, tekrardan bu bölgeye yatırımlar gelecek. Giden nüfusumuz tekrardan bu bölgeye gelecek Allah izin verirse. Bunun için ne yapılması gerekliyse depremin olduğu günden itibaren zaten yapılıyor. Birçok şeyi zaten kamuoyu sizler takip ediyorsunuz, bölge halkı takip ediyor. İşte desteklerdir, yardımlardır. Devlet tüm organlarıyla sahada şu an tüm organlarıyla baktığımızda ve bu hızlanarak artacağını düşünüyorum kesinlikle ve hızlı bir şekilde bu bölgeyi tekrardan inşa edeceğiz el elden. Devlet olarak, millet olarak, vatandaş olarak bizler, sizler, hepimiz bir şekilde bu taşın altına gövdemizi koyacağız. Üstesinden geleceğiz Allah'ın izniyle. Zor bir süreç olduğunu düşünmüyorum kesinlikle orada. Yani şu an için baktığımızda aslında görüntü net diye düşünüyorum. Allah izin verirse 14 Mayıs'ta Türk milleti geriye dönük baktığında büyük projelere hangi iktidar ve ittifak projelere imza atıp ve başarıyla sonuçlandırmışsa yine aynı ittifakı tercih edeceğini şu an görüyoruz sahada.